Sayın Valimizi, milletvekillerimizi, kıymetli protokolümüzü rica ediyoruz efendim. Bir fotoğraf alacağız genel müdürlerimizi. Ankara'dan ve Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden gelen protokolümüzü rica ediyoruz sadece. Efendim, Sayın Bakan Yardımcılarımız da orada protokole davet ediyoruz efendim. Lütfen buyurunuz. Tüm protokolü davet ediyoruz. Lütfen buyurunuz.
on sekizinci kurultay hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel programdan dolayı, davetten dolayı, açılış dersi verildiği için de ben kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Bu benim için de ayrı bir mutluluk. İmam Hatip Lisesi mezunu olarak yıllardır İmam Hatip Lisesi mezunu olmanın mutluluğuyla yaşayan birisi olarak, dünyaya baktığımızda, insanlığın haline baktığımızda bir yerlerden bir umut gelişecekse benim ülkemde bu İmam Hatiplerden olabilir diye yıllardır yüreğimizde taşıdığımız umudun adıyla burada huzurlarınızda bulunmanın mutluluğuyla hepinize en kalbi muhabbet duygularımı sunuyorum ve teşekkür ediyorum. Aziz dostlar, bizim içinde bulunduğumuz çağ için, insanlık için söyleyeceğimiz şeyler var. Yapmamız gereken çok fazla iş var. Kavramları yeniden düşünerek, medeniyetimizi yeniden konuşarak, tanımaya çalışarak, dünyanın içinde bulunduğu hale çağlar üstü bir nizamın kavramları ve kelimeleriyle yeniden tarifler ve tanımlamaları getirerek büyük bir vazifenin omuzlarımızın üzerinde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Adalet ve merhamet belki de bu kavramların başında yer alan başat kavramlardır zaten. Çünkü bu ikisini yeryüzünde sağladığınız zaman insanlığın huzuru sağlanmış demektir. Bu ikisini yeryüzünde sağladığınızda Zulüm ortadan kalkmış demektir. Hak yerini bulmuş demektir. İşte o zaman temsil ettiğimiz mananın yeryüzü insanlığı ve kainat için ehemmiyeti çok daha iyi anlaşılacaktır. Bu kardeşiniz adalet kelimesiyle yedi yaşında tanışmıştır. yedi yaşımda adalet kelimesini duydum ve kendi kendime dedim ki ha, demek ki adalet bu imiş. Daha henüz ilçe görmemiş, köyde doğmuş büyümüş, bir yaşlarında bir buçuk seneliğine Horasan'a gitmiş ama o yıllarını bilmeyen, hatırlamayan yedi yaşındaki bir çocuk olarak rahmetli babam yanında taşıdığı bir koyunla beni Horasan'a hayvan pazarına götürdüğünde adaleti tanıdım. Adaletin ne olduğunu yedi yaşındaki bir çocuk olarak bütün hücrelerimde hissettim. O gün bugündür hak yerini bulmalı. Hakkı neyse odur. Bu bunun hakkı mıdır? Hak gerçekten böyle mi gerektiriyor diye sorar dururum. Sebebi yedi yaşımda yaşadığım hadisedir. Babam rahmetli yanında taşıdığı koyun oldukça şişman bir koyun. Biz tavlı deriz Erzurum'da yerel ifadeyle tavlı bir koyun. Hayvan pazarına götürdü. Cambazlar denirdi. Cambaz hayvan alıp satan, bu işin ticaretini yapan insanların özel adıydı. Cambazlar şimdi başımıza üşüşürler ama bakalım hakkını verecekler mi demişti babam. iki üç kişi kırk lira ile elli lira arasında bir fiyat verdi. Babam olmaz dedi. kırk verene olmaz dedi, kırk beş verene olmaz dedi, elli verene olmaz dedi. Bıraktı gittiler. Meğer bu bir yöntemmiş o zaman. Düşük fiyat teklif ediyorsunuz. Sonra tabii kişi vermiyor. Sonra onu yalnız bırakıyorsunuz. Çaresiz kalıyor. Getirdiği malı satmak zorunda. Sonra en düşük fiyat, en yüksek fiyatı verdiğiniz en düşük fiyata razı oluyor. O adamı buluyor, tamam diyor işte elli liraya sana vereyim ve siz o malı alıyorsunuz. Bunun böyle olduğunu da daha sonra o pazardan bir cambaz tanıdığımız anlatmıştı. Biz böyle alışveriş yapardık diye. Ben bilmiyorum tabii ki. elli lira verene de hayır dedikten bir on on beş dakika sonra babamdan daha genç bir adam yanımıza yaklaştı. Dedi ki abi ben bu koyunu almaya geldim. Babam dedi ki ne kadar para veriyorsunuz? Abi ben bu koyuna yetmiş lira veriyorum dedi. Babam rahmetli olmaz dedi. Nasıl yani abi dedi, ben buna çok fazla para verdim. İşte o da olmaz dedi. O da fazla dedi. Ben yetmiş liraya da vermem bu koyunu. Abi ben yetmiş lira verip bu koyunu almak istiyorum. Hayır dedi. Bu koyunun hakkı elli beş liradır. elli verdikleri için vermedim dedi. Bana elli beş lira verirsen dedi bu koyunu sana veririm. Abi ben yetmiş lira veriyorum yani bunu nasıl reddediyorsun? Dedi ki hakkı değildir, ben onu alamam.
Adalet bu koyun için elli beş lira vermeyi gerektiriyor. yetmiş lira da değil, elli lira da değil. Adam ne yaptı biliyor musunuz? Ben hakkımı helal ediyorum, bu parayı vereceğim filan diye ısrarla babamı razı etti. Ve yetmiş T L vererek o koyunu aldı götürdü. Babam ona şöyle söyledi. Dedi ki bu koyun kuzulamaz. Kısırdır. Satarsan lütfen alıcısına söyle. Ve bu koyun yetmiş lira etmez, zarar edersin bu koyundan. Adam dedi ki ben bu koyunu götürüp etinden faydalanacağım, keseceğim ben bu koyunu dedi. Aldı. Babama dedim ki baba dedim, yetmiş lira iyi bir para, niye elli beş lira istedin oğlum dedi. Adalet bu koyunun elli beş liraya satılmasını gerektiriyor. Bunu unutma. Adalet hak edene hakkını vermektir. Herhangi bir şeye hakkını teslim etmektir. Eğer yıllar geçecek, yaşayacaksan unutma ki hak ettiğinden fazlası ya da azı zulümdür. Mutlaka hakkını vereceksin. Aziz dostlar, bu benim ruhuma öylesine sinmiş ki bugün benim hanemde eşim, çocuklarım beni herhangi bir yere pazarlığa götürmüyorlar. En son kızımın düğünü oldu, benden habersiz gitmiş eşyaları almışlar. Eşime dedim ki ne yaptınız? Dedi ki sen pazarlık yapamıyorsun. Çünkü ben gittiğimde diyorum hakkı mıdır bu? Adam da hakkıdır diyorsa alıyorum onu. Tamam diyorum. Hiç itiraz edemiyorum. Yani ruhuma böylesine sinmiş mesele. Şimdi size soruyorum, diyorum ki gerçekten de bütün insanlığın ruhuna böyle sinseydi mevzu, her şey hakkını bulur muydu, bulmaz mıydı? Bulurdu. İşte bizim bugün noksanı olduğumuz temel noktalardan bir tanesi budur.
Teşekkür ederiz. İyi ki Nurullah Genç var. Sizden rica ediyorum. on dakika sonra yine bu salonda olalım. Hemen burayı hazırlayacağız. on dakika sonra kaldığımız yerden devam etmiş olalım.
Sebahattin abi. Sebahattin Başkanım. Abi arka çok güzel. Ha? Arka.